Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elmas bulduk şimdi.
Elmas bulduk.
Aa, elmasa gideceğiz.
Abi abi geliyor.
Patlasın, bırak. Bırak patlasın Eren. Koy Eren. Koy artık.
Koydum.
Al, ben savunuyorum bizi.
Aldım.
Aldın mı?
Hadi gidelim.
Öldürdüm, yarım kalbim var. Eren gel, şu lavın olduğu yere gideceğiz.
O oğlum ben burayı var ya. Anlasınız.
Vazgeçtim.
Ne?
Ben geri gidiyorum. Eren çabuk benim yanıma gel. Sen ışınlayayım mı buraya?
Yok ben buradayım buradayım.
Eren lavda ne yapacaksın?
Ben elmas alacağım.
Burada elmas var mıdır sence?
Lan.
Eren bak, ben, ben burada bir gidiş buldum. Hadi gel.
Sen abi oraya git, ben şu an buradayım.
Eren benim bir kalbim var.
Ben karşıya geçeceğim.
Ben sana ışınlayayım. Olur mu?
Ama öldüm. Işınlanma ışınlanma öldüm ben. Dur bekle, ben su alayım kendime.
Hızlı ol.
Su alayım bize su alayım.
Hızlı ol, şuraya gideceğiz. Bir de şuraya.
Tamam iki dakika sabah yap geldim. Abi sabah yap çünkü bizim evin orada biri patlarsa ölür. Işınlayabilirsin. Aldım şimdi.
Işınmak için Eren.
Aldım ışığımı kaptım.
Hadi Eren biraz ışık yap. Işık koy. Işık koy. Biraz koy. Tamam öldü. Şuraya ışık koyar mısın Eren? Burada yok Eren, burada yok.
Nereye abi?
Gel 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 Eren gel, buradan gidiş yok. Gel Eren buraya buraya ışıklandır. Işıklandır ışıklandır ışıklandır. Alta, evet alta. Alta gidiyoruz Eren. Işıklandır buralarda. Gel gel şuraya ışıklandır. Işıklandır. Işıklandır buraları. Ay benim namını sikeyim ya.
Elmas da çıkmıyor.
Hava durumu açık yap ya. Vallahi sikerim şimdi. Eren gel buraya.
Ya buradan buradan.
Gidiyor mu o?
Hı hı. Ya bak buradan.
Yani bak burada daha büyük. Ve sıkışık değil. Gel buradan gidelim.
Abi elmas şey lavların orada elmas çıkar değil mi?
Avran oradan git. Tek, tek oradan çıkmıyor hadi. Büyük yerlerde çıkıyor. Hadi gel.
Geldim. Ölüyorum ölüyorum.
Bak orada lavların yanında. Bak sıkışırsın böyle, tamam mı?
Ölüyorum tamam.
Işınıyor mu sana?
Ha yemek yiyorum bekle. Ölmedim ki.
Niye sıkın?
Öldüm abi. Işınlayabilirsin abi.
Şuna kişinin sikine bile. Ben ışınlandım.
Bu kadar.
Bana niye vuruyorsun? Yarım kalbim var.
Işık koyacağım.
Işıklandır, ışıklandır. Oradan gitmiyorum Eren, gel yukarıdan gideceğiz o zaman. Yukarıdan mı gitmiyor? Eren gel gel buradan gidiyor gel.
Oradan gidiyoruz.
Bas. Kırma oğlum, gel şuraya. Işıklandır şuraları.
Aa, aşağı inmeyeceğiz. Aşağı zaten oraya inmeyeceğiz.
Şöyle laf zaten evet. Aşağı inek Eren.
Gel aşağı. Aşağı mı? E, orası çıkmıyor ki. Çıkıyor.
Çıkıyor bazı da. Sen niye bu kadar korkusuzsun? Ölsen bir daha buraya gel. Eren benim bir kalbim var. Beni koruman lazım. Gerek senin üzerine. Koy. Işık koy. Ben alıyorum bir tane. Ben koyuyorum. Al koydum.
Koy değil buraya koy.
Koy, koydum. Koydum bir tane. Koydum. Eren gel burada vardır. Işık koyar mısın?
Işığım bitti.
Şaka.
Sen öldüreyim seni tabii.
Ve öldür beni. Bir kalbim var zaten. Tamam ben, ben hemen hemen ışık yapıp geliyorum.
Abi. Ne yapıyorsun bize?
Eren sus. Şöyle bir... Eren kömürümüz var mı?
Hı?
Hı. Ben de. Sıfır. Sende var mı? Ha?
Hepsi sandıkta.
Hangi sandıkta?
Önce
Mücevher sandığı mı? Yok. Yok ki. Hiçbiri yok ki. Aa şeyde olabilir mi?
bizim şu şey bütün ha, orada da var. Onun altına geldi. Abi bir de bizim üstteki yerde olmasın?
Ben şurada hatırlıyorum evet. Tamam bana.
Bizim bir de üstteki yerde vardı biraz galiba.
Yok orada yok.
Ver orada bir abi şeyimiz çok azalmış.
Hmm, bana çubuk ver direkt. Ne?
Kömür.
Kömür mü? Evet vallahi fark ettim.
Yarım
Ben şunları direkt.
yarım stek.
Tamam anne bekle.
Videodayım. Bir tek oyuncakları toplayacağız.
Yap evet şimdi bekle bekle bekle. Işık altmış dört tane.
Kaç tane kömürümüz kaldı?
on altı tane var.
Çeyrek. Ya biz senin çeyreği kaldı.
Hadi ben ışınlanıyorum sana.
Şimdi ben korunuyorum artık.
Bu
Eren bu çok derin.
Derin mi?
Eren bura bayağı derin lan.
Dur.
Eren buraya çıkmaz sokak, hiç gelmiyor.
Ha abi atıyor atıyor attı.
Neye? Neye attı?
Baba. Silah at.
Ne silah?
Lollipop silah.
Koş al gel.
Aa, ha burası yani derinde.
Gel gel, ben nereden gideceğim sana?
Baba.
Buradan gitmeyeceğiz maalesef. Meşaleleri ama bir sürü var bende. Atla! Yine atıyor.
Attı mı? Attı mı?
Şerefsize bak. Bok.
Kaç dakika oldu?
Çek hayır çek. Ha. Hı. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Ne oldu ne oldu? Ne istiyorsun ne?
Baba.
Aferin. Ne attın? Şerefsiz.
Abi şu an biz büyük yerin neresindeyiz?
Gel Eren, ben büyük yerde biliyorum. Şu lavın oradan gitsek orada da çıkmıyor.
Abi lav, biz lavın oradan gideceğiz.
Şuradan gideceğiz Eren. Bir dakika, ben buraya bir ışıklandıracağım.
Burası çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor?
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Elmas! Elmas! Eren Eren koş! Elmas! Kaç dakika?
Vurma, vurma!
yedi dakikada iki elmas buldum. Al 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 al.
Çıkıyor.
Al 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 al.
Abi etrafında bakın.
Bak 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 sen bak. Şunu ben lavı kapatayım mı? Şu lavı ben kapatıyorum, belki içinden elmas çıkar.
Hmm.
Kapattım vallahi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Çıkmadı mı? Şurada bir tane ışıklandır. Tamam hadi gidelim Eren. Ben nereden gideceğimizi biliyorum. Az önce o büyük, en büyük yer var ya.
Hmm.
Oradan bir daha gideceğiz. Oradan ben gitmediğimiz yerler de var bizim.
Hmm.
Oradan bir sürü buluruz.
Nerede?
Ya buradan gidiyorduk herhalde.
Galiba.
<coughs> Çok yaşa. Yiyeyim.
Tamam bırak.
Burayı değil mi?
Hı hı.
Şu lavın oradan.
Abi şu bence lavın oradaki, orada bir yerde bir şey var. Ben on iki su aldım, sudan şey yaparız. Kendimize orada şey. Neydi o?
Bir dakika Eren bak. Ben çok merak ediyorum. Şuradan gidiş var mı? Bekle.
Buradaki bütün lavı doldursak var ya. Işınla ışınla ışınla.
Ben oradaki bütün lavı doldur.
Tamam, ışınlıyorum seni burada.
Abi. Abi oradaki bütün suyu bütün lavı durdurak.
Nasıl duracağız?
Ben durduracağım.
Işınla. Eren ışınla kimi? Kimi nereye? Nereye? Işınladım Eren. Önümden çıkar mısın?
Hmm.
Bana niye vuruyorsun? Kalkanının altları gitti senin yüzünden.
Yemedi.
Yani.
Lav.
Tamam. Bak şurada.
Ben lava gidiyorum, sen gelirsin.
Ben de geleceğim. Merak ettim. Geç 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 geç.
Bütün, bütün lav nereden başlıyor acaba?
Nereden bileyim oğlum ben?
Sorması gerekirse ki acaba bütün lav nereden?
Nereden bilelim oğlum? <laughs> Eren zombi şu an yanıyor. Kendisini yaktım mal. Eren, o obsidyen lan o. Alt full obsidyen var.
Ananı sik. Abi hadi gel. Abi ben geçtim.
Ne?
Buraya. Buraya geldim.
İyi yaptım.
Işık lazım.
Işı, seni direkt ışınlayayım mı? Ben sana ışınlayayım mı direkt? Ya da boş ver, ben de geldim ya. Eren yukarıdan mı gitsek yoksa devam edelim?
Hayır yukarıdan gidelim. Yukarıda çok bir şey var.
Sen o yukarıdaki.
Hı hı.
Direkt. Ama Eren ben şuraları bir ışıklandırmak istiyorum. Çünkü belki elmas vardır. Ve görmemişizdir.
Abi evet elmas var. Burada burada ben. Benim elim taraf.
Eren bas. Eren buraya bas.
Arkadan geliyor.
İskeletler var burada. Bas buraya. Bence burada bir şey var. İskeletlerin bu kadar güven olduğu yerler full elmas zaten biz biliyoruz.
Şöyle. Oha, iki tane daha var.
Hmm. Eren bayağı uuu, uuu. Eren bunları lava at. Yok. Bırak ben biraz. Attım lava.
Bir daha burada. Tamam, abi.
Öldürdük.
Al onları. Gel şuraya.
Bir tane daha var Eren.
Onu da öldürdüm.
Al bunu, al bunu.
Öldüm abi, koş hemen. Bak sen öldüysen git hemen.
Işınla kimi? Nereye? Eren çabuk.
Zombi köylü tam buraya nasıl geldi? Yaptım.
Niye bu ev bu kadar pis şu an?
Anne sus anne lütfen. Ses ol. Neyse neyse bu video bu kadar olsun Eren.
Gelir mi abi?
Gelir gelir. Bay bay arkadaşlar.